23 Nisan günlerdir yolumu bekledik durduk. Sen geleceksin diye çiçek açtı. Bahçelerdeki bütün ağaçlar, leylekler yuvalarına döndü. Toprak ısındı, uyandı karıncalar. Çoluk çocuk yollara döküldü. Bugün sevinç içindeyiz hepimiz. Bayraklarla süsleniyor balkonlar, caddelere taklar kuruluyor, bizim marşı çalıyor bandolar. Nasıl sevinmeyelim geldiğine? Okulda bayram, evde bayram, sokakta bayram. Hoş geldin 23 Nisan. Sana gözlerim diyoruz. Seni kucaklamaya geliyor bugün köyler, şehirler dolusu çocuk.